Çırpınır Karadeniz, çırpınsa, çırpınsa da coşarız, çırpınsa da coşarız. Çırpınır Karadeniz, çırpınsa, çırpınsa da coşarız, çırpınsa da coşarız. Alnı açık milletiz, başımız dik yaşarız. Alnı açık milletiz, başımız dik yaşarız. Çanakkale geçilmez, Türk ordusu yenilmez. Ay yıldızlı bayrak semalardan hiç inmez. Çanakkale geçilmez, Türk ordusu yenilmez. Ay yıldızlı bayrak semalardan hiç inmez. Nur yağsın topraklara, rahmet ol, rahmet olsun adama, rahmet olsun adama. Nur yağsın topraklara, rahmet ol, rahmet olsun adama, rahmet olsun adama. Bin temel feda olsun böyle cennet vatana. Bir asker feda olsun böyle cennet vatana. Çanakkale geçilmez, Türk ordusu yenilmez. Ay yıldızlı bayrağım semalardan hiç inmez. Çanakkale geçilmez, Türk ordusu yenilmez. Ay yıldızlı bayrağım semalardan hiç inmez. Çanakkale geçilmez, Türk ordusu yenilmez. Ay yıldızlı bayrağım semalardan hiç inmez. Çanakkale geçilmez, Türk ordusu yenilmez. Ay yıldızlı bayrağım semalardan hiç inmez. Çanakkale geçilmez, Türk ordusu yenilmez. Ay yıldızlı bayrağım semalardan hiç inmez. Çanakkale geçilmez, Türk ordusu yenilmez. Ay yıldızlı bayrağım semalardan hiç inmez. Çanakkale geçilmez, Türk ordusu yenilmez. Ay yıldızlı bayrağım semalardan hiç inmez.
Arkadaşlarımız. Fazla vaktinizi atmayacağım. Kısa bir zaman sonra huzurlarınızdan ayrılacağım. Yine gecenin anlam ve önemini belirten bir şiir yorumlayacağım. Buyurun. Sound verir misin? Biraz geri. İnsan bu, su misali. Kıvrım kıvrım akar ya. Bir yanda akan benim, öbür yanda Sakarya. Su iner yokuşlardan hep basamak basamak. Benimse alın yazım yokuşlarda susamak.
Her şey akar. Su, tarih, yıldız, insan, fikir. Oluklar çift. Birinden nur akar, birinden kir. Akışta denetlenmiş büyük küçük kainat. Şu çıkan buluta bak, şu inen suya inat. Sakarya. Sakarya başka yokuş mu çıkıyor ne? Kurşundan bir yük binmiş köpükten gövdesine. Çatlıyor, yırtılıyor. Hey Sakarya, kim demiş suya vurulmaz perçin? Rabbim isterse sular büklüm büklüm vurulur. Sırtına Sakarya'nın Türk tarihi vurulur. Eyvah, eyvah Sakarya! Sana mı düştü bu yük, bu dava hor, bu dava öksüz. Ne ağır imtihandır başındaki Sakarya. Bin bir başlık kartalı nasıl taşır Kanarya? İnsan üç beş damla kan, ırmak üç beş damla su. Bir hayata çattık ki hayata kurmuş pusu. Geldi ölümlü yalan, gitti ölümsüz gerçek. Siz hayat süren leşler, sizi kim diriltecek? Kaf dağına assalar beker çeker bir kıl. Bu iffetli suali kılını çekmez akıl. Sakarya, saf çocuğu masum Anadolu'nun divanesi ikimiz kaldık Allah yolunun. Sen ve ben gözyaşından ıslanmış hamurdanız. Rengimize baksınlar, kandan, çamurdanız. Akrebin kıskacında yoğurmuş bizi kader. Aldırma, böyle gelmiş bu dünya böyle gider. Sana kefendir yatak, bana tabuttur havuz. Sen kıvrıl, ben gideyim, son peygamber kılavuz. Yol onun, varlık onun, gerisi Angarya. Yüzüstü çok süründüm. Ayağa kalk Sakarya, ayağa kalk Sakarya, ayağa kalk Trabzon'um, ayağa kalk Karadeniz'im, ayağa kalk güzel ülkem. Canlı okuyacağım arkasından, zaten okuyorum farkındasınız. Armağanım olsun, gecenize bir değişiklik olsun. Kara tren ya gelir ya gelmez.
Sen burada devam et.
Gözüm yolda, gönlüm darda, ya kendin gel ya da haber yolla. Gözüm yolda, gönlüm darda, ya kendin gel ya da haber yolla. Duyarım yazmışsın iki satır mektup, vermişsin trene halimi unutup. Duyarım yazmışsın iki satır mektup, vermişsin trene halimi. Kara tren gecikir belki hiç gelmez, dağlarda salınır halimi bilmez. Dumanım savurur derdimi bilmez, gam dolar yüreğim gözyaşım dinmez. Kara tren gecikir belki hiç gelmez, dağlarda salınır halimi bilmez. Dumanım savurur derdimi bilmez, gam dolar yüreğim gözyaşım dinmez. Yara bende, derman sende, ya kendin gel ya da bana gel de. Yara bende, derman sende, ya kendin gel ya da bana gel de. Duyarım yazmışsın iki satır mektup, vermişsin trene halimi unutup. Duyarım yazmışsın iki satır mektup, vermişsin trene halimi. Kara tren Gecikir belki hiç gelmez, dağlarda salınır halini bilmez. Dumanı savurur derdini silmez, gam dolar yüreğim gözyaşım dinmez. Kara tren gecikir belki hiç gelmez, dağlarda salınır halini bilmez. Dumanı savurur derdini bilmez, gam dolar yüreğim gözyaşım dinmez.
Halktan geldim, halka her zaman inerim. Çekinecek hiçbir şeyim yok. kırk yıldır, kırk yıldır sanatçılık yaptım, kimsenin kalbini kırmadım. İki de canlı okuyup veda ediyorum. Mi karar. Mi mi. Evet. Bir değişiklik olsun dedim. Güzel bir türkü okuyacağım. Arkasından bir hareketiyle veda ediyorum. İyi misafirlik az misafirliktir. Mi. Piyano mi. Tamam. Kararı verin, giriyorum. Sound verir misin sevgili kardeşim? Bana. S. A. Son iki türkümüz. Nerede kemençe sezilmiş, çamlar horona dizilmiş. Nerede kemençe sezilmiş, çamlar horona dizilmiş. Türkünün dili çözülmüş, yanarım maçkaya maçkaya. Türkünün dili çözülmüş, yanarım maçkaya maçkaya. Dağlarında çam, havası gönül dermanı, dere boyunca dumanı, siner maçkaya maçkaya. Dağlarında çam ormanı, havası gönül dermanı, dere boyunca dumanı, siner Maçkaya, Maçkaya. Sağ olun, var olun. Sol, sol çocuklar sol. Sizlerin önünde saygıyla eğiliyorum. Bu ülkenin temel reisiyim. Ben buradan geldim. Her şeyim sizin. İnanın hiçbir şey konuşmuyoruz ama ben bu ülkenin ve Trabzonlu olmaktan, babamın Trabzonlu oluşundan gurur duyuyorum. Ordu'ma da anne memleketimdir. Sevgilerimi iletiyorum. Allah'a ısmarladık diyordum ama o türküyü ben notaya aldım, derledim. İlk okuduğum Çanakkale benimdi. Maçkalı bir abimiz Nihat Genç'ten notaya aldığım türküyle veda ediyorum. Buralara kadar gelen herkesin büyüklerin ellerinden öpüyorum. Ayağınıza sağlık. Varız, yanınızdayız. Öyle büyük şeyler bizi satın alamaz. Kağıt parçaları hiç almamıştır. İlelebet yanınızdayım. Sevgilerimi sunuyorum. Tavuklar pulli pulli diyoruz çocuklar. Sol. Evet, bu türküyü ben derledim. Hadi bakalım. Beraber hareket. Maçkalıyım, Maçkalı da İstanbul'da dururum, İstanbul'da dur. Maçkalıyım, Maçkalı da İstanbul'da dururum, İstanbul'da dur. Sen aklıma gelirde kemençeme vururum. Tavuklar pulli pulli, bir tanesi kukul. Dokunmayın yarıma da, o da Allah'ın kulü, o da Allah'ın. Tavuklar pulli pulli, bir tanesi kukul. Dokunmayın yarıma da, o da Allah'ın kulü, o da Allah'ın. Yüksek dağlar karlandı, yaylacılar yollandı, yaylacılar yol. Yüksek dağlar karlandı, yaylacılar yollandı, yaylacılar yol. Kalmadı eski yürek, şen yürek yaralan. Tavuklar pulli
Bir tanesi kukul, dokunmayın yarıma da, o da Allah'ın kulu, o da Allah'ın. Tavuklar pulli pulli, bir tanesi kukul, dokunmayın yarıma da, o da Allah'ın kulu, o da Allah'ın. Beste paylaşacağız değil mi? Şu Maçka'nın yolunu da tünel yaptılar, tünel, tünel yaptılar. Ben gurbetten gelemem, ne olursun bana. Tavuklar pulli pul, bir tanesi kukul. Dokunmayın yarıma da, o da Allah'ın kulu, o da Allah'ın. Tavuklar pulli pul, bir tanesi kukul. Dokunmayın yarıma da, o da Allah'ın kulu, o da Allah'ın.
Evet. Temel Reis'i alkışlarla uğurluyoruz.